Bir kere pişmanlık bile duymadan, o vefasız kalbin hiç sızlamadan.
Suçsuzum dedi ama cezaevine gönderilen o oldu.
Annemin kemiklerini sızlattılar o kadar.
Acımızı yaşatmadılar diyen de Tuğyan'dı. Annesini ittiği iddia edilen de.
Acımızı yaşatmadılar bize.
Kendimden eminim dedi ama arkadaşının itirafıyla tutuklandı.
Kendimizden eminiz. Sonuçlar çıktığında zaten avukatlarımız paylaşacaktır. Teşekkür ederiz.
Güllü soruşturmasında Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter'i cezaevine gönderen süreçte neler yaşandı? Herkes onu suçlarken
Tuğyan Hanım'ın katil olduğunu düşünüyorum.
kameralar karşısında masumum diyen Tuğyan Ülkem Gülter hangi delillerle cezaevine gönderildi?
İftira atıyorlar.
Tuğyan azmettirici Sultan da yaptı.
Türkiye'nin konuştuğu Güllü'nün ölümüyle ilgili bu hafta yaşanan tüm gelişmeler geliyor.
Bir kere pişmanlık bile duymadan, o vefasız kalbin hiç sızlamadan.
Magazin dünyasında iki bin yirmi beş yılının olayı şarkıcı Güllü'nün evinin penceresinden düşerek öldüğü olay ve sonrasında yaşananlardı. Pek çok ünlü ölümünden sonra daha çok hatırlanır oldu ama hiçbiri Güllü kadar ses getirmedi. Feci bir sondu Güllü'nün ölümü. Herkesin içi parçalandı ölüm haberiyle birlikte. Güllü'nün ölümüne en çok üzülense kızı Tuğyan'dı cenazedeki görüntülere bakılınca. Cenazesinde annesi için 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 ağlayan, baygınlık geçiren ve görenlerin yüreklerini dağlayan Tuğyan Ülkem Gülter'in annesinin ölümüne sebebiyet vermiş olabileceği iddia edildi.
Güllü'nün ölümünden sonra olayın kaza değil cinayet olduğunu ilk iddia eden kişi, ünlü şarkıcının beraber çalıştığı kişi olan Ferdi Aydın'dı. Ferdi Aydın direkt olarak Tuğyan Ülkem Gülter'in ismini veriyordu savcılığa.
Yine söylüyorum, ben bir Tuğyan Hanım'ın katil olduğunu düşünüyorum.
Bu iddialar ortaya atılınca soluğu kardeşi Tuğberk'le birlikte adliyede alan Tuğyan Ülkem Gülter, annemin kemiklerini sızlattılar diyerek ağlamış ve acımızı yaşatmıyorlar diyerek iftiralara maruz kaldığını söylemişti.
Hakkımı helal etmiyorum. Annem de kimseye hakkını helal etmiyor. Annemin kemiklerini sızlattılar o kadar. Acımızı yaşatmadılar bize.
Ancak ortaya çıkan telefon mesajlaşmaları ve ses kayıtları çemberi daralttı. Hedefteki isim yine Tuğyan Ülkem Gülter'di. Olayda ismi geçen herkes Tuğyan Ülkem Gülter'i hedef alıyor, Güllü'yü öldürenin kızı olduğunu düşünüyordu.
Bu günlerdir benim sıktı, inanın çok sıktı. Çünkü gerçekten üç ay öncesi söylenilen bir kelime benim arabamda söylendi. Evet, annemi öldüreceğim, annemi camdan aşağı atacağım diye söylemişti yani.
Üç ay.
Bu açıklamalardan sonra günlerce pek çok kişi Güllü'yü aşağı itenin Tuğyan Ülkem Gülter olduğunu düşündü. Ancak Güllü'nün torununun bakıcısının oğlu Osman Yıldız yaptığı açıklamayla olaya farklı bir boyut getirip işin içinde Tuğyan'ın arkadaşı Sultan'ın da olduğunu söyledi.
Tuğyan azmettirici Sultan da yaptı. Düşündüğüm kadarıyla Tuğyan böyle bir şeye riskine giremez. Sultan da son bir aydır o evde bunun için kalıyor zaten. Sultan'a yaptırdı diyorum.
Güllü'nün ölümünden sonra olayın kaza değil cinayet olduğunu ilk iddia eden kişi, ünlü şarkıcının beraber çalıştığı kişi olan Ferdi Aydın'dı. Ferdi Aydın direkt olarak Tuğyan Ülkem Gülter'in ismini veriyordu savcılığa.
Bana bir hafta öncesinde Ferdi'cim bana bir şey olursa oğlumdan ya da kızımdan bil dediği için.
Herkes Güllü'nün ölümünde kızından şüphelenirken acaba diyen tek kişi Tuğyan'ın babası Gürol Gülter'di. Geçtiğimiz hafta Habertürk ekranlarında konuşan Gürol Gülter, kızının bu cinayeti işlemiş olabileceğine ihtimal vermediğini söyledi.
Çocuğunuza böyle bir suçlamayı ya da iddiayı kondurabiliyor musunuz?
Yok, asla.
Herhangi bir şüpheniz, aklınıza takılan
Yok. Asla yok.
Ve bu hafta Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter ve arkadaşı Sultan Nur Ulu'nun gözaltına alınmaları öncesi ilginç bir gelişme yaşandı. Güllü'nün kızı gözaltından birkaç saat önce avukatları aracılığıyla kendisi hakkında iddialar ortaya atan Ferdi Aydın, Bircan Dülger ve diğer kişiler hakkında savcılığa suç duyurusunda bulundu.
Kendimizden eminiz. Sonuçlar çıktığında zaten avukatlarımız paylaşacaktır. Teşekkür ederiz.
İddiaya göre Güllü kızından şüpheleniyordu. Bu haberin ajanslara düşmesinden birkaç gün sonra yeni bir haber servis edildi. Haberde Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter ve arkadaşı Sultan Nur Ulu'nun Büyükçekmece'deki bir evde yurt dışına kaçış hazırlıkları yaparken yakalandıkları iddia ediliyordu. Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter ve arkadaşı Sultan Nur Ulu Büyükçekmece'de gözaltına alınmadan önce böyle görüntülenmiş, iki arkadaş sokakta yürürken güvenlik kameralarına yakalanmışlardı. dokuz Kasım'da saatler gece yarısına yaklaşırken gözaltına alınan Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter ve arkadaşı Sultan Nur Ulu emniyete böyle getirildi. Tuğyan Ülkem Gülter ve Sultan Nur Ulu emniyete yurt dışına kaçmak üzere hazırladıkları iddia edilen bavullarla birlikte alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından sağlık kontrolleri için hastaneye götürülürken görüntülendi Tuğyan Ülkem Gülter ve Sultan Nur Ulu.
Tuğyan Hanım, yurt dışına çıktığınız, kaçmaya çalıştığınız söyleniyor. Doğru mu? Cinayeti birlikte mi işlediniz?
Neden yurt dışına kaçıyordunuz?
Hastane girişinde ve çıkışında yüzleri gizlenen Gülter ve Ulu'ya sorulan sorular aynıydı.
Annenizi siz mi öldürdünüz?
Güllü'nün ölümü için yürütülen soruşturmada kızı Tuğyan Ülkem Gülter ve kızının arkadaşı Sultan Nur Ulu'nun gözaltına alınması sonrası yaşanan gelişmelere gelince yurt dışına kaçış planları yaptıkları iddia edilen Gülter ve Ulu'nun bavullarla evden çıkışı böyle görüntülendi. Bu görüntü ajanslarda yayınlandıktan sonra kaçışın detayları da ortaya çıktı. İstanbul'da kaldıkları evden valizlerle çıkarken yakalanan Gülter ve Ulu'nun kaçak olarak deniz yolu ya da tır dorsesinde Gürcistan ya da Fransa'ya gitmek üzere hazırlık yaptıkları iddia edildi. İlginç bir başka detaysa Tuğyan Ülkem Gülter ve Sultan Nur Ulu'ya yardım ettiği iddia edilen Ulu'nun babasının da gözaltına alınan isimlerden olmasıydı.
Tuğyan Ülkem Gülter ve Sultan Nur Ulu'nun yakalandıkları Büyükçekmece'deki binada görüntülendi. Büyükçekmece'de Güllü'nün kızını görenler gözlerine inanamamıştı.
Ama kendisini burada görünce şok oldum. Çünkü birebir tanışmışlığım yoktu kendisiyle. O mu değil mi, o mu değil mi diye kapının önünde tabii biz arkadaşlarla acaba değil midir diye çok soru sorduk. Hatta dövmelerine baktık, o mudur, bu rahatlığına baktık hatta. Dedik ki ne kadar rahat eğer oysa.
Savcılık Güllü'nün ölümüne ve bu kapsamda Güllü'nün kızı Tuğyan'ın gözaltına alınmasına ilişkin dosyaya gizlilik kararı getirirken Tuğyan Ülkem Gülter'in avukatları bu kararı mikrofonlara açıkladı.
Kamuoyunda bildiği üzere müvekkillerimiz e, dün gece itibariyle gözaltına alınmışlardır. E, bu sabah itibariyle de dosyaya kısıtlılık kararı gelmiştir. E, bu nedenle ses kaydına ilişkin ve e, keşfe ilişkin bilirkişi raporunun dosyaya girip girmediğini bilemiyoruz. E, dosyaya erişimimiz bulunmamaktadır çünkü. E, ancak uzun bir bekleyişin sonunda e, müvekkillerimizle emniyette görüşme sağladık. E, kendileri bu aşamadan sonra ifade için savcılığa e, sevk edilecekler. Söyleyeceklerimiz bu kadar.
Tuğyan Ülkem Gülter'in avukatları müvekkillerinin kaçma girişimi olduğu iddialarını yalanladı.
Müvekkilimin net bir şekilde bir kaçma şüphesi yoktur. Bu hususu özellikle belirtmek istiyoruz. Müvekkilim barınacak yeri olmadığı için arkadaşın evine geçici süreyle gitmiştir.
Ve Güllü'nün ölümüne ilişkin ortaya çıkan ses kaydı. TÜBİTAK'ın kamera görüntülerini temizleyerek elde ettiği ses kaydının varlığını ilk olarak Tuğyan Ülkem Gülter'in avukatları açıklamıştı.
E, dosyayla ilgili gereken açıklamayı e, savcılık da yapmıştır. E, bilirkişi raporları ve ses kaydı analizleri dosyaya girdikten sonra biz de gerekli açıklamayı yapacağız.
O ses kayıtlarına göre kızı Tuğyan Ülkem Gülter'le arkadaşı Sultan Nur Ulu o gece Güllü banyoya gittikten sonra penceresi yere yakın olan odaya gidip pencereyi açtı. Daha sonra Güllü'nün her duyduğunda severek oynadığı roman havası Malkara müziğini açtı. Lavabodan çıkınca müziği duyduktan sonra şaşırıp o ne diyen Güllü odaya gitti. Ses kayıtlarına göre burada Tuğyan, atacağım seni şimdi dedikten sonra yaşanan boğuşmanın ardından annesini pencereden aşağıya itti. Savcılıktaki ses kayıtlarının ortaya çıkardığı iddiaya göre Güllü'nün pencereden aşağıya itilmesinin ardından kayıtlara kızının hadi görüşürüz bay bay cümlesi de girdi.
İddialara göre savcılığın bu ses kaydını dava dosyasına eklemesinin ardından Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter ve arkadaşı Sultan Nur Ulu gözaltına alınacaklarını anlayınca yurt dışı planını devreye soktu. Pek çok yeni iddianın ortaya atıldığı bu hafta kızı Tuğyan Ülkem Gülter'in annesi Güllü'nün ölümünü neden istediğine dair söylentiler de yüksek sesle konuşuldu. İddialardan biri Güllü'nün kızı Tuğyan'ın Kerven isimli beyefendiyle yasak aşkına izin vermemesiydi. İkinci iddia ise Güllü'nün yaşam tarzıyla bazı ilişkilerini beğenmeyen ve annesiyle yaşamak istemeyen Tuğyan Ülkem Gülter'in bu yola başvurduğu yönünde. Tuğyan Ülkem Gülter ve arkadaşı Sultan Nur Ulu'nun bavullu evden çıkış görüntülerinin yurt dışına kaçış anları olarak ortaya çıkmasından sonra avukatından bir açıklama geldi. Gülter'in avukatı müvekkilinin olay öncesi yapılan yazışmalarının fotoğraflarını paylaşarak bırakın yurt dışını, Büyükçekmece'den Yalova'ya gelecek parası yoktu dedi. Gözaltı operasyonundan sonra Tuğyan Ülkem Gülter'in avukatları müvekkillerinin masumiyetini kanıtlamak için harekete geçti. Gülter'in avukatı Merve Üçanok, Güllü'nün kızının masumiyetinin çiğnendiğini iddia etti.
Masumiyet karinesi çiğnenerek toplum e, karşısında katil ilan edilen müvekkilimin burada kalacak evi yeri kalmadı. Tuğba ablaya biraz gitsene, orada bir hafta kafanı dinle, orada yaşa. E, etrafında üç beş araba vardı. Artık o gün Tuğyan korktu. Bunlar kim dedi. Yani bir yanda toplumda internet ortamında bir linç var. E, sabah sabahlara kadar, beşlere altılara kadar yapılan yayınlar var. Ve kendi telefonuna gelen tehdit mesajları var. E, ya da başka tür içerikte e, telefona gelen mesajlar, aramalar var. Bu durumdan da artık bunaldığı için ben ne yapacağım dediğinde git dedim yüz elli beşi ara. Bu durumu anlat, ifade, ifade ver, kaldığım evin etrafında ben izleniyorum. E, nedir bu durum diye ifade ver dedim. Ya da e, Tuğba abla ve eşi arabayla seni alsınlar, bir süre orada kal. E, orada da takip etmeye devam ederlerse can güvenliğinde olmadığı için e, gidip İstanbul'da ifade ver.
Avukat Merve Uçanok kendilerinin de ellerinde deliller olduğunu ve suç duyuruları yapmaya başladıklarını söyledi.
Bizim elimizde e, armut toplamıyor. Biz bu konularla ilgili çok kapsamlı, çok sayıda suç duyuruları, dilekçeleri hazırladık. Bunların bir kısmını sunduk, devamını sunacağız. E, günün sonunda benim müvekkilim sürecin sonunda aklanacak ama e, ona bu kabus dolu günleri yaşatanların yanına da hiçbir şey kar kalmayacak.
Öte yandan şarkıcı Güllü'nün hayatını kaybettiği gece lavaboya girdiği anlara ilişkin yeni görüntüye ulaşıldı. Avukat Uçanok bu konuya da dikkat çekerek bir de Güllü Hanım'ın lavaboya girme görüntüsü var. Öyle bir yalpalanıyor ki bir anda duvara tutunuyor. Yani ayakta durabilecek vaziyette değil ifadesini kullandı.
Herkes tamam mı?
Güllü'nün kızının gözaltına alınması, kaçma girişimi ve ses kayıtları gibi somut delillere rağmen hala akıllarda acabalar sürerken sıcak bir gelişme yaşandı. Güllü cinayeti soruşturmasında Güllü ve Tuğyan Ülkem Gülter'le aynı odada bulunan Sultan Nur Ulu, emniyetteki sorgusunda cinayeti itiraf etti. Sultan Nur Ulu yapılan sorgu sırasında Güllü'nün odadan kızı Tuğyan Ülkem Gülter tarafından itildiğini itiraf ederken şarkıcının kızı iddiayı reddetti.
Hızlı hızlı hızlı. Hızlı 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 hızlı.
İlk günden beri Güllü'nün ölümüne kızı Tuğyan'ın sebebiyet verdiğini söyleyen Ferdi Aydınsa yayınladığı videoda Sultan Nur Ulu'nun itirafını kutladı.
Evet arkadaşlar, ilk bizden duyun istiyorum. Sultan cinayeti itiraf etmiş. Sultan cinayeti itiraf etmiş. Allah'ın izniyle bu iş bitti arkadaşlar. Türk halkına teşekkür ediyorum. Allah sizlere zeval vermesin.
Dünden beri yaşanan gelişmeler Güllü soruşturmasında bütün taşların yerinden oynamasına neden oldu. Tuğyan Ülkem Gülter'i savunan tüm avukatlar davadan çekildi.
Tuğyan yönünden şüpheli sıfatıyla artık ifadeler alınmaya başladı. Dosyada şüpheli sıfatı kazandı. Hal böyleyken e, rahmetli Gül Hanım'ın da manevi mirasını korumak adına yine hem Tuğberk'ten de hem Tuğyan'dan da aldığımız onay üzerine, kesin onay üzerine Tuğyan Hanım yönünden çekilme kararı aldık.
Güllü'nün ölümüne ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında kasten öldürme suçlamasıyla gözaltına alınan kızı Tuğyan Ülkem Gülter ve arkadaşı Sultan Nur Ulu adliyeye sevk edildi. Tuğyan Ülkem Gülter adliyeye getirilirken gerçeklerin ortaya çıkacağını söyledi ve suçsuz olduğunu iddia etti.
Tuğyan Ülkem Gülter, Cuma gecesi çıkarıldığı nöbetçi mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Durun. Cinayeti siz mi işlediniz? Siz mi işlediniz cinayeti? Al al. Üzerinizde bütün şüpheler. Hızlı hızlı hızlı. Gerçekler çıkacak ortaya.
Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter'i itiraflarıyla cezaevine gönderen Sultan Nur Ulu, savcılıktaki ifadesinde şunları dedi. Biz oynadıktan sonra Gül anne yüzünü cama dönük haldeydi. O esnada dizlerinin az yukarı kısmından Tuğyan sarılarak Gül anneyi itti ve böylelikle dengesini kaybedip düştü. Ben şok oldum. Sonrasında Tuğyan bana koş dedi. Aşağıya koştuk. Önceki geceden ilginç bir görüntüde sıra. Tuğyan Ülkem Gülter sağlık kontrolüne getirilirken vatandaşların anne katilisin sen diyerek tepki göstermesi böyle görüntülendi. Tuğyan Ülkem Gülter'in savcılık ve mahkemedeki ifadesine gelince, Gülter'in ifadesindeki ilginç kısımlardan biri Tuğyan'ın hamilelik şüphesiydi. Odada olduğum süreçte kervanla konuşurken aramızda yüzük muhabbeti geçmişti. Ben yüzüğü atacağım tarzında konuşmuştum ve benim hamile olma ihtimalim vardı. Ancak bunu annem bilmiyordu. Sultan'la konuştuğumuz sırada annemin öğrenme ihtimaline karşı Sultan'a düştü derim ya da aldırırım demiştim. Tuğyan Ülkem Gülter ifadesinde olay anını anlattı. Annemle biz birbirimizi mıncıklardık. Bana söylendiği gibi bırak beni bırak gibi bir şey söylenmişse buna istinaden söylenmiştir. Sonrasında annem müziğin sesini açmamızı istedi. Sultan gardırobumun önünde yüzüne bakıyordu. Yüzünde dikiş izi vardı. Sultan dikiş izine sürekli bakar, ben de o sırada Sultan'ın yanında oynuyordum. Daha sonra ben çok yüksek bir şekilde güm diye bir ses duydum. Önümü camın olduğu tarafa doğru çevirdiğimde annemi görmeyince koş diye bağırarak aşağıya indim. Yukarıda odadayken güm diye ses duyduktan sonra ben annemi görmedim. Nasıl düştüğünü de bilmiyorum. Direkt aşağıya koştum. Koşarken Çiğdem ablanın kapısını çaldım. Aşağıya indikten sonra olanları hatırlamıyorum. Daha sonra çevremden bana anlatılanlar oldu. Ancak ben hiçbirini hatırlamıyorum. Aleyhine verilen ifadeleri reddeden Gülter, Sultan'ın annemin camdan düşmesine ilişkin aleyhime verdiği beyanları kabul etmiyorum. Annem benden oldukça ağırdır. Benim onu kaldırma gibi bir şansım yoktur derken şu ifadeleri kullandı. Zaten olay sırasında benim sırtım dönüktü. Annemin nasıl düştüğüne dair bir fikrim yok. Normalde Sultan'la aramda herhangi bir problem yok. Annesinin ölmesini istediğine dair mesajlarla ilgili de konuşan Tuğyan Ülkem Gülter ifadesine şöyle devam etti. Annemle o zaman kavga etmiştik ve ben yirmi bir gün kadar eve gitmemiştim. Anneme çok sinirli olduğum bir dönemde yazdığım bir mesajdı. Daha sonrasında kardeşim Tuğberk annemle beni barıştırmıştı. Benim annemi öldürmek için herhangi bir sebebim yoktur. Ne annem bana ne de ben ona husumet beslemiyordum. Kendimden emin olduğum için kaçma gibi bir durumun söz konusu dahi değildir. Şüpheli Sultan'ın annemin ölüm olayına ilişkin vermiş olduğu ifade kabul edilemez. Her ne kadar bilirkişi raporunda düşme olayında dış kuvvet ve temas varlığıyla olduğu söylenmiş olsa da ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Eğer annemi itmiş olsaydım ses kayıtlarındaki görüşürüz ifadesi yerine annemin bağırma ya da yardım isteme sesi gerekirdi. Kaldı ki görüşürüz kelimesini ben söylemedim. Kesinlikle kabul etmiyorum. Annemi ben kesinlikle öldürmedim. Ben masumum. Eğer mahkemeniz aksi kanaatte ise hakkımda yurt dışı yasağı gerekli bütün adli kontrol tedbirlerini uygulayabilirsiniz. Üzerime atılı suçlamayı kabul etmiyorum. Tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmayı talep ediyorum. Türkiye'nin günlerdir konuştuğu Güllü soruşturması bu son yaşananlarla bambaşka bir noktaya uzandı. Bakalım bundan sonra bu olayda nasıl gelişmeler yaşanacak?
Bir kere pişmanlık bile duymadan, o vefasız kalbin hiç sızlamadan.